Kurban Bayramı'nın gelmesiyle birlikte sürücülerin araç bakımlarını ihmal etmemeleri konusunda uyarılarda bulunan ototamirciler, araçlardaki sıvı kontrolleri, lastik ve periyodik bakımların önemine dikkat çekti. Bayram tatilinde yola çıkan araç sahiplerine yapılması gerekenler hakkında önemli uyarılarda bulunan ototamirciler, araçların mutlaka bakımdan geçmesi gerektiğini, aksi takdirde can ve mal kaybına sebebiyet verebileceklerini söyledi. Yolculuk öncesi araçlarının bakımlarını yaptırmak isteyen sürücülerse sanayinin yolunu tuttu. Şenol Şentürk bayram öncesi otosanayilerde yoğunluk olduğunu söyledi.
Ee, bayram hazırlıklarına hızlı bir şekilde devam etmekteyiz. Yolculuklar esnasında araç tekerlerine, rot balansına, klima gazına, yaz aylarında klima gazına periyodik bakımlarına dikkat edilmesi gerekiyor. Yola çıkmadan, tatile çıkmadan önce klima gazları, rot balans, teker bakımları, yağ bakımları, balata bakımlarının yapılması gerekiyor. Bakımlar yapılmadıktan, yapılmayıp yola çıkıldıktan sonra yolda kalma riskimiz, kaza sebebiyetlerimiz artıyor. Lastiklerin tarihlerine bakılması gerekiyor. Lastiklerin rot balansa girmesi gerekiyor. Ön takım kontrolleri, fren kontrolleri yapılması gerekiyor. Elektrik aksamlarının farlara, farlara, uzunlara, kısalara kontrol edilmesi gerekiyor. Maddi olarak biraz e, ücretleri fazla tutuyor olabilir ama kaza sebebiyetinden, kazaya sebebiyet vermektense daha iyidir. Cana geleceğine mala gelsin. Arife günü bayram hazırlıklarımız şu anda müşterilerimize randevu sistemiyle çalışıyoruz. Yetiştirmek için randevu sistemini kaldırdık. Sıra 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 usulü kim gelirse beklemesin diye, bayramda tatil esnasında sıkıntı yaşamasın diye gelen arkadaşlarımızı, gelen müşterilerimizi sıraya alıyoruz. Güzel bir şekilde bakımlarını yapıp araçlarını teslim ediyoruz.
Ümit Andiç ise yola çıkmadan önce ateşleme bakımlarının mutlaka yapılması gerektiğini söyledi.
Ee, bayram öncesi e, araçlarımız ve müşterilerimiz için e, önerebileceğimiz e, tatile gitmeden önce ateşleme ve buji bakımlarını, e, tekleme problemini gidermeleri için e, tamircilerimize veya L P G şubelerimize e, gelmelerini tavsiye ederiz. E, gazlarını alırken serinlik havalarda alırsalar daha e, uygun olur. Sıcak havalarda aldıklarında şamandıra kitlemeleri olabilir ve bu da gaz geçişlerinde sıkıntı yaşayabilir müşterilerimiz. Bunun için e, yola çıkmadan önce en yakın L P G bayilerinden gelip e, bilgi alıp yola çıkmalarını tavsiye ediyorum. Bayram öncesi yoğunluklarımız var. Evet, e, müşterilerimize zaten e, randevulu şekilde çalışıyoruz. Müşterilerimizin talepleri art-, iyi, e, bayram arası olduğu için gitgide arttı. Çalışmalarımız sürüyor.